Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 2021 süper seri kart açacağım. Bu kutuda tüm karakterler var deniliyor. Bakalım hangi karakterler çıkacak, hangi kartlar var bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da internetten aldım. Soranlar için söyleyeyim. Aldığım yerin linkini koyamayacağım ama Trendyol'da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2021 süper seri diye geçiyor. Arkadaşlar ilk serisi galiba bu kutunun. Bilmiyorum, daha önce hiç açmadım bunu. İçinde neler var, hangi karakterler çıkacak sizinle birlikte ben de göreceğim arkadaşlar. Kutunun altında veya üstünde herhangi bir detay yok. İçinde şu kadar çıkıyor, şu kadar var diye bir bilgi göremedim ben arkadaşlar. Ama yazdıkları tamamı farklı ve güncel kartlar. 2021 karakterler. Hep beraber görelim arkadaşlar içinden neler çıkacak 2021 Brawl Stars kartlarının. Arkadaşlar bu poşetsiz çıktı. Arkadaşlar bu kartlar poşetsiz. Hemen şöyle dökelim arkadaşlar, siz de görün. 2021 süper seri kartlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kırmızısının rengi çok tatlı. Kartının kalitesi fena değil gibi. Daha kartı açmadım. Bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar hangisi 15, 16, 17 mi yoksa 2021 süper seri mi? Videoyu sonuna kadar izleyin ve siz söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizlerden yorum bekliyorum. Bu kartları devamının gelmesini istiyorsanız, bu serinin de açılmasının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka yazın. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım açalım. Oo, kartlar bu şekilde. Gale, Mr. P ikili kart olarak çıktı arkadaşlar ama tam ikili değil. Ağır siklet, Bull. Böyle yazmışlar arkadaşlar. Bunlar poşetsiz çıkıyor. Güzel. Poşet uğraştırmıyor en azından. Byron, Spike ve Crow. Oo, Byron çıktı arkadaşlar. Byron'u bulduk sonunda. Mükemmel. Diğer kutuda çıkmamıştı. Bunda bulduk arkadaşlar Byron'u. Vay, efsaneviler üçü bir arada. Leon, Sandy ve Amber. Arkadaşlar 3 efsaneviyi de buraya koymuşlar. Bunda da yine atak mantığı var arkadaşlar. Bunun üzerinde herhangi bir Joker'i bul falan yazmıyor. Joker sıkıntısı yok bunda galiba. Zaten diğerlerinde de çıkıyor mu çıkmıyor mu çok bilmiyorum. Joker daha önce diğerlerinde çıktı. Arkadaşlar Gale, Surge ve Colette var burada. Colette'i de bulduk arkadaşlar. Kromatiklerin hepsini de bir araya koymuşlar. Çok harika. Arkadaşlar açtığım kadarıyla bakalım. Oo, kromatik Paladin Surge. Kıyafetler de var. Vay, Navigator Colette. Son kıyafeti de var arkadaşlar Colette'in. Harika. Çok iyi ya. Çok beğendim. Woo, Mike, Coach Mike. Boombox Brock. Şu müzikli Brock değil mi? Neydi? Unuttum.
Neyse geçelim. Trixie Colette arkadaşlar, kötü Colette'i de çıkarttık bu kartlarda. Çok güzel. Colette'in 3 kıyafeti de çıktı. Hepsi farklı çıkıyor. Oha ne güzel. True Silver Rico keskin nişancı. Vay arkadaşlar gördünüz mü? Gümüş Rico. Çok iyi. İkili kartlardan da var. Bayağı bir. Şuradan oho en sevdiğim kostümlerden. Dark Bunny Penny. Süper Ender. Vay gümüş. Arkadaşlar gümüş Daryl. Çok iyi ya. Her birinde farklı çıkıyor ya. Çok güzel. Leonard Carl. Vay be çok sevdim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hepsinin farklı çıkması çok hoşuma gitti. Woohoo! Stu'yu bulduk. Vay Stu. Colonel Ruff ve Lou. Arkadaşlar çok iyi. Stu'yu bulduk ya. Vay be. Çok erkenden Stu'yu bulduk. Arkadaşlar ne güzel. Bütün karakterler var gibi bunda. El Primo, Emz ve 8 bit. Arkadaşlar bunun koleksiyonunu da yaparım. Street Ninja Tara ve arkadaşlar gördünüz mü Mortis ikili kartlar hepsi çok çok iyi. Şuradan açalım arkadaşlar. Bibi, Frank ve Pam. Arkadaşlar hepsi farklı çıkıyor ya. Çok çok iyi ya. Poco, Barley. Vay be çok beğendim. İnanılmaz beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler de yorumlarınızı yazarsınız. Frank. Arkadaşlar şunu açalım hemen. Oo Kral Lou ve PSG Shelly çıktı. Çok iyi ya. Çok iyi. Arkadaşlar Shelly. Oo Mecha Crow. Arkadaşlar Leon. Leon'da bu kostüm var. Hepsi farklı çıkıyor ya. Şöyle göstermeye devam edeyim arkadaşlar. Bu ne? Lunar Sprout. Vay. Her şey çıkıyor arkadaşlar. Hepsi de farklı çıkıyor ha. Hiç öyle aynı çıkmıyor ya. Çok iyi. Çok beğendim arkadaşlar. Mortis. Gümüş Frank. İkili kartları da çok güzel arkadaşlar. Kartların kalitesi de güzel. Ve her birinden farklı karakter çıkması, farklı kostüm çıkması. Resmen bayıldım ben bu kutuya arkadaşlar. Sizin için araştırdım, buldum. Böyle bir seri daha, bir kutu daha varmış. Bunu da açalım dedik arkadaşlar. Diye kartların rengi bilmiyorum videoda nasıl çıkıyor ama arkadaşlar çok kaliteli, parlak. Yani kart kalınlığı da bence çok iyi. Diğer kartlarla aynı. Ben çok sevdim bu kart kutusunu. Bilmiyorum sizlerin yorumlarınız ne olacak. Bütün karakterler çıkıyor hemen hemen diyebilirim. Şimdilik ya böyle hep aynı çıkıp boğmadı. Vay Snowmantic. Arkadaşlar kar gördünüz mü? Bu kostüm çıkmamıştı hiç. Virüs 8 bit.
Artık bende var.
Aynen kart 2. Muhammed Selim'de vardı. Muhammed Selim'e almıştık bunu.
Hayır.
Jesse.
Almadınız, ben elmasla aldım ya.
Sen kendin aldın. Aha. Bakalım bunlar ne çıkacak? Red Dragon Jesse. Arkadaşlar kıyafetleri İngilizce yazmışlar. Bunda böyle yapmışlar. İkili kartları var ve tekli kartları var. Hepsinin arka fonu farklı olmuş. Kartlarda basım hatası falan göremedim ben. Kartları incelediğim kadarıyla. Şu arkasındaki kırmızı rengi çok sevdim. Çok canlı, böyle bayrak kırmızısı gibi. Çok güzel. Her birinde farklı kart, farklı karakter ve farklı kostüm çıkması çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gold Emz de çıktı. Ben çok sevdim ya. Aynı karakterler, aynı kıyafetler çıkıp boğmuyor. Şöyle hemen gösterelim arkadaşlar. Başka, o Gold Mecha Bo çıktı ve Gold El Primo. Çok iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Aa, bunun iki tane. Bu iki tane çıktı.
Baba hayır, ben onu yırttım özel diye.
Ha, yırttın mı? Ver onu bana. Onu niye?
Göster sonra bana ver. Özel diye aldım.
Muhammed Selim yırtmış. Ben de diyorum niye iki tane çıktı? Holiday Party Frank. Vay arkadaşlar çok iyi. Ah, geri al. Arkadaşlar ben bu kartları çok sevdim. Umarım bu kartların serisi çıkar. İnternetten almak isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Çünkü her kostüm ve her şey farklı çıkıyor. Bunda lan basım hatası yok dedik. Bunda bir basım hatası çıktı. Olsun, çok sıkıntı değil. Arkadaşlar o Bellboy Mike da çıktı arkadaşlar. Kostüm delisi resmen ya. Bütün kromatikler var. Stu var. Bütün yeni karakterler var. Arkadaşlar Stu'nun çıkması çok güzel. Vay, Super Fun Emz ve Superstar Stu çıktı arkadaşlar. Stu'nun da kostümü. Bu ne hızdır ya. Vay be.
Alayım.
Burada Dark Lord Spike çıktı arkadaşlar. Dark Lord Spike'ı da bulduk. Bu seride de varmış. Diğer seride de bulmuştuk ama bunda da bulduk. Poşetlerin olmaması güzel, beğendim. Yani tabi bakkallarda nasıl satılır onu bilemem arkadaşlar ama poşetsiz çıktı kutudan hepsi. Şurada Night Mecha Crow var. Arkadaşlar çok beğendim. Bu seri hakkında sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Horus Bo var arkadaşlar ve Aşçı Mike var. Special Mike diye yazmışlar. Yalnız kıyafetleri keşke Türkçeleştirselermiş. O da olurmuş ama olsun. Altın Barley ve Serenatçı Poco var. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla bilmiyorum ama ben bu seriyi çok sevdim. En son şu kostümü ben almıştım arkadaşlar. Jesse'nin şu kostümünü. Çok güzel bir kostüm. İkili kartları falan çok güzel. Renkleri parlak ve canlı. Çok beğendim arkadaşlar. Cupid Piper. Bu seriyi cidden çok beğendim. Yani bu kutuyu çok beğendim. Hani hem kostümler açısından hepsi var. Başka sahte kartlarda kostümler olmuyordu. Hem gold ve gümüş serileri var. Gördüğünüz gibi bak Gold Bull var. Gold Jesse var arkadaşlar. Hem de bilmiyorum, ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar ama her kıyafetin ve her karakterin olması ayrıca hoşuma gitti. Yani kutunun %80'i aynı kıyafetlerden çıkmıyor. Farklı farklı çıkıyor.
Vay canına.
Bunu buradan belirteyim arkadaşlar. Oo, Selinani çıktı. Güzel. Bak. Oo, Brawl Owen Rosa. Arkadaşlar Rosa'nın da kostümü burada çıktı.
Bunu alsam mı ya?
Poco. Ne alıyorum bakayım.
Şunu. <laughs>
Vay arkadaşlar. Gördünüz mü? Daryl'ın kostümüne bakın. Çok iyi. Daryl'ın bu kostümü de yoktu.
Bunu alacaktım.
Ha diğer şeyde vardı ama bunda bakalım nasıl olacak.
Keşke sütü alsaydım.
Diğer seride çıkmıştı galiba. Tam hatırlamıyorum Daryl'ın o kostümü ama. Neyse arkadaşlar açmaya devam edelim.
Oh my god.
Burada başka neler çıkacak? Poşetsiz çıktığı için arkadaşlar açması kolay oluyor. DJ Frank ve Kahraman Bibi çıktı arkadaşlar. Gümüş arkadaşlar. Gümüş, Silver ve Silver Crow. Mortis ve Crow çıktı. İkili kartlardan da Lou ve Jack çıktı. Arkadaşlar burada o Tanuki Jesse. Ne güzel ya kostümlerin ve burada da arkadaşlar görüyorsunuz va çok beğendim ya. Vallahi çok beğendim. Arkadaşlar yorumlarınızı yazarsanız sevinirim bu kutu hakkında. Ben bu kutuyu çok beğendim. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da görsünler arkadaşlar.
Ama zombi yapsam mı?
Arkadaşlarınızla ne kadar çok paylaşırsanız bu video o kadar trendde çıkar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorum yazan herkese, beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu kutudan bir tane daha açmamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. İkinci kutu açılışında çekiliş yaparım. Bu kutudan bir tane hediye ederim arkadaşlar. Bu kutudaki kartları ben saklamak istiyorum çünkü bu kutu çok hoşuma gitti. O yüzden ikinci bir kutuyu çekilişle hediye edebilirim arkadaşlar. Başka neler var? El Primo, El Rey El Primo hem de arkadaşlar. Çok güzel. İkili kartlar da var bunda. Özel seri, diğer kartlardaki özel seri dediğimiz gümüş ve altın kartlar da var. Light Mecha Bo var. Ne çıktı?
Bu.
Oo, King Crab Tick çıktı ve Bo çıktı. Bo'nun da bu kostümü. Arkadaşlar bu kart tam koleksiyonluk olmuş ya. Hemen hemen hepsi var ya. Vay be.
Tabii şeyi ben alacağım.
Ama tabi bazı eksikler olabilir arkadaşlar. Başka kutularda çıkabilir.
Ay Berat.
Bakayım.
Ay Berat çıktı.
Vay. Ronin Ruff arkadaşlar. Albay Ruff'ın Ronin Ruff kostümü oğlum bu. Bandita Shelly ve Ronin Ruff'ı da bulduk. Çok iyi ya. Çok çok iyi.
Baba, ablam.
Prey Jin GT Mark Max'i de bulduk. Gel gel. Bir sen eksiksin gel. Arkadaşlar burada ne var? Royal Agent by Colt. Tabi bu yeni Brawl Pass'la gelen yeni karakter Bale ve şey olmayabilir arkadaşlar. Onun kıyafeti ve neydi o su karakteri, adını yine unuttum.
Ablam.
O olmayabilir bunda. O da büyük ihtimal bunun ikinci serisi çıkarsa onda çıkar. Zombi bir çıktı ve Mağaracı Frank çıktı. Mağara adamı mıydı neydi?
Arkadaşlar çok iyi ya. Yani hepsi farklı çıkıyor. Oo, Muhammed Selim'e arkadaşlar gördünüz mü? Sevgililer Günü'nde çıkan Lou çıktı. Çok iyi ya. Hepsi bambaşka çıkıyor. O kadar insanın açası geliyor ki.
Bak bu arada biliyor musun?
Hı.
Ablam Ayber Rafa alırsa ben de Sutu'yu alacağım.
Tamam. Popcorn Rico. Hop. Buradan şunu Ladybug B çıktı.
Değil bak bir.
Lady Uğur Böcüğü B.
Bak bana.
Sprout, Mr. P ve Max çıktı arkadaşlar. Böyle bazen destekleri falan yan yana yazmışlar ya, çok hoşuma gidiyor. Aynı kartların içine koymuşlar. Ya özenle basılmış ve özenle kutulanmış gibi sanki ya. Çok hoşuma gitti.
Ama baba bak.
Yani hepsi farklı farklı açtıklarım arka arkaya bile aynı çıkmadı. Vay Muhammed Selim bak boya. Gördün mü?
Zaten ben onu açtım ya.
Burada ne çıkacak? Ems ve Crow. Arkadaşlar bilmiyorum, sonuna kadar videoyu izlerseniz siz de bana hak verirsiniz. Kartların kalitesi ve incelik kalınlığı ile ilgili yani ben memnun kaldım. Hoşuma gitti arkadaşlar.
Ama baba.
Yani tavsiye ederim. İnanın cidden tavsiye ederim yani bu kutudan da almanızı. Yani diğer serinin koleksiyonunu yapanlar için bir şey diyemem ama bu kutuda da hemen hemen her şey var. Şurada kalanları çıkartayım arkadaşlar. Şunlar şurada dursun.
God.
Muhammed Selim'le birlikte açıyoruz. Ama Muhammed Selim'in açtıklarını da göstereceğim size. Leon'u da gösterdik arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı açıyorum normalde de. Bunda hep aynıları çıkmadığı için arkadaşlar kupa yolu karakterleri falan hepsini koymuşlar yani. Bak Robo Spike bile çıktı. Vay be.
Ben buna
Amber, Robo Spike her şey çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum ama bak Sakura Spike'ın da kostümü çıktı. Yani neredeyse çıkmayan kalmadı gibi.
Ben Sutu'yu
Bu son gelen Brawl Pass sezonu hariç hepsi çıktı yani. Geçtiğimiz Brawl Pass sezonunun hepsi çıktı.
Ama ben Sutu'yu yuvarlarım bakalım.
Tamam alırsın abi, dur.
Benim çünkü.
Koala Nita o da çıktı. Arkadaşlar hani karakterlerde de böyle bir baskı sorunu, isim sorunu falan da göremedim. Bilmiyorum ama siz gördünüz mü görmediniz mi? Görenler varsa yazabilirler yorumlara. Arkadaşlar bu kutuyu da sizler için aldım internetten. Trendyol'da var. Oradan bulabilirsiniz bu kutuyu. Bulamayanlar için ben link bırakabilirim isteyenlere yorum olarak. Buradan arkadaşlar şunu da koyayım. Bakalım Rico, Choco Piper bak.
Açtıklarım ya.
Choco Piper da çıktı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ataklarını falan görüyorsunuz. Yukarıdaki numaralarına göre oynayabilirsiniz. Şuradaki ataklara göre oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla nasıl oynamak isterseniz. Oo bak. Colt'un bu kıyafeti de çıktı. Şu.
Zaten ben açtım.
Arkadaşlar burada Super Ranger Brock. Arkadaşlar bunda ikinci sezondaydı galiba. Bedava vermişlerdi. Rico. Bu kostümler ve karakterlerin hemen hemen hepsi çıkması çok güzel ya.
Baba biliyor musun?
Bütün kromatikler var galiba bunda.
Ben de şu Rico yok.
Arkadaşlar dikkatli izleyen arkadaşlar varsa söylerler. Çıkmayan Oo, Edgar.
Kim?
Bak.
Onu ben alayım.
Edgar yoktu. Çok iyi.
Bütün özel karakter dedi.
Çıkmayan karakter varsa söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Destansı karakter Edgar da çıktı.
Aa, ses çıkmadı.
Gold Tick'i. Bak Gold Tick de çıktı, gördün mü?
Aa, ama bir tane ses çıkmadı.
Mekabo. Arkadaşlar. Aa, yeme yeme bak, yer o kartları. Muhammed sen o kuş kartları yer bak. Penny, Daryl ve Rico arkadaşlar default kıyafetleri, yani o kıyafetsiz halleri de çıktı.
Ver bakayım sen.
Pink Piper.
Yemeyecek ondan sonra üstüne koydum.
Bizim kuş Micho da çok sevdi.
Kartları inşallah tutmaz.
Robo Mike. Robo Mike da çıktı. Vay. Arkadaşlar Muhammed Selim hala kart toplama derdinde. Summer Jesse, yazlıkçı Jesse de çıktı arkadaşlar. Viking Bull. Ya bütün kostümler de çıktı gibi ya sanki. Yani bilmiyorum ama ben bunun bir serisini tamamlamaya çalışırım arkadaşlar. Eksik falan varsa size bunu bir yine böyle bir deftere, bir koleksiyona koyarım. Koleksiyonda eksik varsa siz söylersiniz. Koleksiyon halinde gösteririm size. Guard Rico. Bunun da ben bir kutu daha açmayı düşünüyorum bundan. Oha, bu da mı çıktı? Dur göstereceğim arkadaşlar. İnanılmaz bir şey çıktı. Birazdan gösteriyorum.
Hadi. Anne onu da alayım.
Gale. Mami sen bak, Gale'ın bu kostümü de çıktı.
Aa, onu da alayım. <laughs>
Hangi? Oğlum bütün kostüm. Bunun kostümünü de sana yaparız. Bak ama söyle bak, yiyor var. Arkadaşlar gördünüz mü?
Hayır, hayır, hayır.
Bull'un. Bull'un son kostümü de çıktı arkadaşlar.
Anne, anne.
Vay.
Hangisini alsam?
Muhammed Selim. Bu hepsinden sana seri yapalım, tamam mı?
Bunu mu alayım, bunu mu?
Bu koleksiyon yapalım. Bunun koleksiyonu da sende olsun.
Tamam bak bunu da alayım o zaman. O zaman bunu da alayım.
Piper.
O zaman bunu da alayım.
<laughs> Alma, sonra düzelteceğiz, hepsini yapacağız.
Tamam. O zaman ben bunları değişik çıkanları böyle koyayım o zaman.
Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyorum. Böyle El Primo çıktı. Şöyle göstereyim ben size. 8 bit. Virüs 8 biti de bulmuş. Oo, El Brown Primo da çıktı sonunda. Bak.
Aa, ben onu açmıştım gördüm. <laughs> Her şeyi ben açıyorum.
Buradan ne çıktı? Silver Tara. Aa, Johnny Max de çıktı bak.
Onu dersen ben açmıştım.
Max'in de bütün kostümleri çıktı herhalde. Ultra bak, arka Ultra sondajcı Jack de çıktı.
Bunu arkadaş herhalde.
Bak domuz binicisi Carl da çıktı.
Bunların İkisi arkadaş çünkü ikisi de şişko kafası.
Oo, tatilci Pam de çıktı. Çok iyi. Çıkmayan ne kaldı? Bir tek bu mu kaldı? Bunu da açalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Oy. Shelly'nin en sevdiğim kostümlerinden bir tanesi. Arkadaşlar kart açılışı şimdilik bu kadardı. Bir tane kalmış. Şunu da açalım. Bundan ne çıkacak? Santa Mike çıktı. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bu kart hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bunun da çekilişini yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ama bunun değil, ikinci kutuyu bir alacağım. Bunu ne çıkacak diye bakmak için aldım. Yani meraktan aldım arkadaşlar. Kartlar çok hoşuma gitti. Bunun ikincisini mutlaka alırım. Ama hızlıca almam için sizden like atmanızı, kanala abone olmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kutuyu çok sevdim. Size tekrardan kutuyu göstereyim. Kapak resmini de koyacağım zaten. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.